Gel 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 kardeşim. Ya bir sürpriz yapacağım sana, gel. Şu bir. Ayak sesiyle beraber sprey. Ve adamlar naneyi yedi arkadaşlar. Birazcık pusmuş olabilirim. Bunu pusu olarak değil, taktik olarak değerlendirelim. <laughs> Öyle daha mantıklı olur. Aha şurada. Tamam. Bedava kill. Bir tane. Oo, çatı. Bayılırım çatıdakilere. Mükemmel. Gördünüz mü az önce aşağı düşen adamı? Bir daha geliyor solda. Arkadaşlar gelmiyormuş, gidiyormuş. Böyle bombayı şuraya doğru salıyorum. Adam içeride. Adam patlarsa süper olur. Patlamadı. Ara ara yukarı bakıyorum. Çünkü yukarıdan gelecekler olacak. Tam pencerenin sağında güm. Aa, dışarıda patladı ya. Şakasın sen. Tamam. Molotof buldum. Al kardeşim şunu. Bir de şöyle deneyelim. Yan. Yanmıyor. Neyse yaklaşalım, bir yakından müdahale edelim. Ölmüş. Aa, kaçmış bu. Çok yedi arkadaşlar. Aşağıda da. Allah. Yakışıyor mu kardeşim delikanlı adama pusmak? Killerimizden bir tanesi geri geldi arkadaşlar. Kili çekemediler. Direkt üstüne ineceğim. Hiç kaçmaya gerek yok. Ay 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 ay. Arkadaki adam çok hasar verdi. Yandaki adam da yaşıyor. Sakiniz. Alacağız buraları. Oy, bir canla, bir canla.
Oha amına canı yok.
Küfür etme hocam, küfür etme. <laughs> Mübarek aylarda.
O da düştü amına.
<laughs> Yargı dağıtıyoruz, adamlar sinirleniyor. Gülüyor mu? Gülüyor ha. Şey, arkadan sütümünden sesi geliyor. Editte unutmazsam inşallah orayı bipleyeceğim ama unutursam kusura bakmayın arkadaşlar, duymamaya çalışın. Çünkü bazen videoyu çekiyorum mesela 5 gün sonra paylaşıyorum, unutuyorum o yüzden aradaki şeyi, zamanı. Aha adam indi. Geldi. Hiç ses vermiyorum bak şimdi bak izle.
Vay amına koyayım, adamın önüne atladım.
<laughs>
<laughs>
Geldi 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 geldi. <laughs> Geldi geldi aynı yerden. Oğlum hiç uslanmıyor musunuz siz? O da gülüyor ha, o da gülüyor. Yani küfür falan ediyor ama ağız alışkanlığı herhalde. Gülüyor da yani. Sempatik bir kardeşimiz. Gelecek şimdi. Bak iyi izleyin arkadaşlar. Soldaki yerimizi gördü ya. Değiştiriyorum şarjörü. Ah be. Olmadı ya. Bir maç daha atacağım ama. Ama çok. Bakalım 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 ne yapmışız arkadaşlar. 2 2 2 2 hasar, 1 1 kill. Evet aynı yere doğru inişimi. Ya Allah Allah, şu oyunun akıcıya çektim, hala oyun donuyor ya. HDR'yi alsam acaba donması geçer mi? Gel gel kardeşim. Sen de gel canım benim.
Alfa siktir git hala. Çık.
Açım açım açım.
Bunları biplemem lazım. Çok küfür var ya bu videoda. Az önceki sempatikti, bu direkt ailevi küfür ediyor ya. Yapmasa daha iyi olur ama yani neyse hayırlısı. Karşıda gördünüz mü onu? Oo, sağda da varmış. Uy, hem de bize bakıyorlar. Ben onları görmediydim. Şekerim şunu bir alır mısın? Karşıda bomba sandılar, kaçtılar. <laughs> Biz onunla ne yapıyorsam yukarıdakini de görüyorum da arkadaşlar. Şimdi M2 alayım ya. Adam, aha biri indi. Gel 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 gel. Biri çalmaya çalışmayalım hocam. Ya bir prefire adam mermi yemez mi ya? Merhabalar canım. Onu da çekeyim de arkadaşlar. Ölme riskim de var. Geldi. Kaçtım. Gel lan. Aa, çok denedim ya. Ama geri geleceğim. Canım var, geri geleceğim, görüşeceğiz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrardan mekandayım. Gelmedi. Biraz erken sprey attım. Atlayabilir, atlamadı. Gelecek gelecek. Yan odadaymış ya. Merdivende gibi geldi ses aynı. Aha, şimdi kesin merdivende. Bu beni az önce vuran. Bu da pusucu. Larımızı alalım. Aha, arka. 3 tane body. Kardeşim o sana yeter. Bence hiç risk etme daha. Oğlum bak risk etme diyorum. İlla zorla kendini öldürtmeye çalışıyorsun mübarek ya. Muhtemelen bu öldü. Sonra oraya gitti. Ondan beri de bize parazit yapıyor. Oo, ben uyarmadım mı? Arkadaşlar demedim mi? Git demedim mi? Dedim yani. Kendi kaşındı. Yapacak hiçbir şey yok. Ortalarda birileri var ama nerelerde bilmiyorum. Sürünen geri geliyor. O sürüneni bir çekebilir miyim? İçeri girmesin. Bizim arkamıza falan adam gelirse arkadaşlar. Oy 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 yanıma indi. İki kişi. Oo, AKM'ye bayılıyorum bu yakın mesafede ya. Merhabalar. Merdivenin altında pusuyorum. Merdiven altı kill topluyoruz. Çocuğu iki oldu vurmam. İntikam böyle alınır işte. Bir sağda bir solda iki kişi var. Bunu da çekelim. <clears throat> Karşıda. Bir molotof gelecek bize şimdi. Aynen. Sağ tarafa doğru. Orada da biri var da altta da biri var. Nasıl yapsak ya? Bak geliyor gene. Ya set bir level ya arkadaşlar.
جهز.
Direkt rush atasım yok bir level olduğu için. Şuradan şu duvarın dibinden geziyor. Ayak seslerini duyabiliyorum. Baygın aldıktan sonra harekete geçeriz. Şunlarda da bir şey yok ki. Bunlar da hep yeni ölmüş. Aha lan kılıç savaşı. Lan bunlar aynı takım değilmiş.
Bir sıcak, bir sıcak.
<laughs> Pencereden anlık olarak adamın kalp krizi kardeşim. Aa, dur alacağım onu. Heh tamam. Ben bunların hepsini aynı takım sanıyordum. O yüzden oynamıyordum. Adamların hepsi ayrı ayrı takımlarmış arkadaşlar. Bilseydik oynardık. Neyse gene oynadık. Killerin hepsi bizde kaldı. Sadece biraz... Aha bu ne? Aa bedava kill.
Ya amma ben.
<laughs> Nasıl sinirleniyor ha? Sakin ol, sakin ol çocuk, sakin ol. Altsız oyun ya. İnsanlar çok sinirli bu oyun oynarken ya. 2 oldu. Çatıya iniyorlar. Aha. Bir tane de üstünde var. Bunu bir çekeyim arkadaşlar. Balkona inmiş olabilir ama çatıda bence ya. Bir zıplama sesi geldi de. Çatıda hala. Çatının sesi garip geliyor. Atladı. Aa, öyle birebir girmiyorum arkadaşlar. Set hala bir level. Kill almış olabiliriz. Gaza gelmeyin. Gaza gelmeyin. Sakin sakin halledeceğiz. Güzel. Şöyle yerleştirelim. Yeni güncellemede kanca gelecek mi acaba ya? Yani kanca gelse efsane olur ya. Kancayı seviyorum. Oyunu hızlandıran şeyleri seviyorum. Kılıç da fena değil. Arkadaşlar. Evet şu ağaçların buradan bize sprey atan vatandaşlar vardı. Onlara doğru bir uğurlanalım bakalım arkadaşlar. Gözüme bir şey ilişti ama. Bir yerden mermi geliyor. Susturucu da takmış. Aha gördüm tamam. Oğlum o kadar uzaktan sen beni nasıl gördün ya? Bir yere sıkıyor. Yok bayılmamış. Boynunu büküp yürüyor arkadaşlar. Şurada da biri var. Yaprak mıydı acaba ya? Yok yok var. Allah Allah ölmüyor. Aha yakın lan bu ne? Ha bu bot. Şunu çekelim hemen. Yine mermiler gelmeye devam ediyor. Oy oy oy. İstemez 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 spreyini. <laughs> Adamlar fena ortaya aldı beni. Eyvah önümde de varmış. Abo! Oğlum. Arkadaşlar oyun bug report verdi. Ondan sonra emülatörü şimdi geri açmaya çalışıyorum ama açılana kadar hasarlar falan görünmeyebilir. Şöyle yapalım. Ben buradan facecam ekranına geçeyim. İzleyen, destek olan, beğenen herkese çok teşekkür ederim. Ellerinize kollarınıza sağlık. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Beğenerek paylaşarak destek olabilirsiniz. Yine yeni One Man Squad videolarında görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.